Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ben Özgür Maral. Şimdi <clears throat> bugün aslında çok uzun bir video tutmayacağım. Çünkü çok fazla değişen bir şey yok piyasada. Önce bu grafiklerden biraz bakacağız. Önemli yerleri söyleyeceğim. Neler olabileceğini söyleyeceğim. Sonra haftaya beklenti, yani yarınki beklentilerim nereye gidebilir, nereye çıkabilir onları konuşmaya çalışacağım. Ve bir takım yorumlarda bulunacağım. Bu yorumlarımdan önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, yani dolar, altın, klasik yatırım araçları böyle. Yani değişen çağa zannedersem pek ayak uyduramıyorlar. Yani çok uzun zamandır bekleniyor bir fiyat artsın veya bir şey olsun diye. Şimdi insanlarda şöyle bir şey oluştu. Yani bu kripto paralarla ilgili bir anda hani sağdan soldan duyuyorlar işte 1000 katı arttı, 100 katı arttı, 1000 lira koydum, 90 bin lira aldı. Bunları da duyunca sağdan soldan buradaki kısa gelişmeler, fiyat artışlarının azlığı veya çokluğu, yavaş hareketler kesmemeye başlıyor. Bu teknolojinin değişmesiyle ilgili bir durum. Ancak bunlara demek lazım. Yani en risksiz <laughs> şey tabii ki TL'nizin veya paranızın yanınızda durması, az veya çok. Daha az olan riskli bir şey, onu bir mevduata koyarsınız, faiz neyse onu alıp almamanız. Ondan daha riskli şeyini altını, gümüş alıp uzun vadede koymak. Dolar alıp, euro alıp veya diğer sterlin gibi para birimlerini alıp bir müddet beklemek. Tabii ki çok hırs yapıp çok para kazanmak isteyince kripto paralar var şu an. Şu an onlar gündemde ama onlara da eğer girecekseniz riskler olduğunu bilmeniz lazım. Dogecoin örneği. Dogecoin işte 1 dolar olacak diye büyük bir beklenti oluştu. Ancak o gün %25 kaybetti. Ama orada da beklenirse ileri doğru paralar kazanılabiliyor. Bunları söylemek lazım. Bakın bu önce şu ons altını göstermek istiyorum. Bugün 1837 dolar gibi bir civarlarda. Göstergelerin harika varlığı devam ediyor. Yukarı doğru günlükte çıkış gösteriyor. Şurada bir 200 günlük ortalama var. 1847, 1850 civarlarından geçiyor. Bu 1850'yi eğer geçebilirse bu arkadaş yukarı doğru işte 1900 dolarlara istediğimiz yerlere doğru gitmeye başlayacaktır. Orası çok önemli şu an 1850 doları geçip geçemeyişi. Orası çok önemli. Geçebilecekmiş gibi gözüküyor. Aynı zamanda bu Golden Cross 50-200'ü buradan bakarsak şu an Dead Cross olmuş ve aşağı doğru düşmüş. Bu 50 günlük mavi ortalama kırmızı ortalamayı yukarı doğru keserse büyük bir çıkışın başlangıcı olabilir bu şekilde. O iki şeyi takip ediyorum burada.
Önce bir piyasadaki fiyatlara bugün nasıl fiyatlanmış, nasıl olmuş ona bir bakalım beraber. Arkadaşlar dolar dediğim gibi 8.20 ile 8.50 arası bu ara gidip gelecek. Öyle gözüküyor. Faizin sabit tutulması buna biraz yol açtı. Aynı zamanda işte Haziran ayında faiz indirileceği haberleri beklentisi şu anlık dolar onu bekliyor diyebilirim. Yani dolar şu an 8.30. Yarın bir miktar çıkış yapabilir demiştim ama bir gitti geldi, 35'lere gitti geldi. 30 ile 50 arası gezdirecek. Euro 10 liraya çıpasını dikmiş gibi gözüküyor. Bu da bir önemli gösterge. Dolayısıyla Euro 10 liraya psikolojik olarak sınırı belirlediyse ki böyle gidecekse dolar da 9 liraya gidecektir diye mantıken öyle düşünüyorum. Gram altın bu hafta sonuna kadar ben 500 lira olabilir diye düşünmüştüm. Öyle de söyledim. Ons altının ve biraz doların bunu hafif desteklemesiyle olacak bir şey. Halen de aynı ümidi koruyorum. Şu an 489, bir ara 490 lira oldu. Bir günde 7 lira, 8 lira, 10 lira arttığı olabiliyor gram altının. 500 rakamları görebileceğimizi halen düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Ons altında konuşacağız zaten. Dolar endeksi bir parça bugün düşmüştü. Amerikan dolar endeksi. O da altına yarıyor aslına bakarsanız bir parça. Ons altınla ilgili durum bu. Yani grafikler gayet iyi. İşte şurada bir 200 günlük kırmızı geçen bir hat var. 1850 dolardan geçiyor. Onu aşabilirse bir çıkışın 1900, 1950, 2000 dolarlara kadar çıkabilecek bir çıkışın başlangıcı olacaktır. Zaten bir üst seviye önce bir orayı aşmış bir 4 saatlikte de bakalım. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Sizle beraber yorumlamaya çalışıyorum. Yani üst sınırı işte Fibo'nun üst tarafına kendine atmış. Mavi 50-200 günlük ortalamayı kesmiş. Burada çıkışı gayet güzel, hoş bir şekilde gözüküyor. Günlükte de işte o 200 günlük ortalamayı bir kesmesi lazım. Onu bekleyeceğiz. Gram altına geçecek olursak gram altında da işte 489-490 lira civarındaydı bugün. Yarın bu çıkışı devam ettirebilir. Gayet iyi gözüküyor. Günlükte RSI aşırı alım bölgesinde şu an. MACD de al vermiş, yani günlükte al vermiş. Bu 500 liraya doğru gidecek arkadaşlar. Bunun yönü yukarı gözüküyor. Ortalamalar birbirini gayet güzel kesmiş günlükte. 4 saatlikte daha güzel bir görüntü, şık bir görüntü olabilir. RSI aşırı alım bölgesinde. Ve arkadaşlar ortalamaların hep üstünde. Şu an 4 saatlikte yani en aşağı inebileceği yer şurada 4 saatte 483. Onun altına inmemesi gerekiyor. Yukarıda hedefte Fibo geri çekilmeye göre işte 500 arkadaşlar. Başka bunun bir anlatacak bir izah tarzı yok. Gelelim dolar tarafına. Dolarda ben Haziran ayından itibaren bir arkadaşlar faiz indirimi gelebileceğini tahmin ediyorum. Çünkü hem kurumlarda hem bireysel olarak insanlarda bu beklenti var.
Bu mavi şeyi 8.20'yi aşağı kesmedikten sonra bu yönü 8.50'dir bunun. Bakın Fibo'nun hem geri çekilmesinin hizasında 20 günlük ortalaması geçiyor. 20-21 günlük ortalama 8.20'den geçiyor. Tam olarak 8.20 ile 8.50 arasında sıkışmış. Göstergeler iyi, fena değil. Ortalamaların birbirini kesişi gayet iyi. Yani bir süre burada dinlendikten sonra 8.50'ye gidip şu üst banda 8.50-8.55 seviyesine çıktıktan sonra 9'a doğru gidecektir. Burada da lafı evelemeye gevelemeye çok fazla bir gereksinim yok. Gümüş onsa baktığımız zaman ise gümüş onsta bir ileri, iki geri, iki ileri, bir geri davranışlar devam etmekte. Çok büyük beklentiler var gümüşle ilgili. Bir 30 doları bulması lazım benim konuşabilmem için önce. Bakın buraya çıtayı diktik. 30 doları bir yapması lazım. Ancak üst seviyeye bir geçemedi. Şuralarda bir 28 dolarlarda, 29 dolarlarda biraz barınabilmesi lazım. Günlükte 4 saatlikte de bakalım. 4 saatte bugün bir düşüş var. Yani bunlara alışık olmak lazım. Genel olarak trend böyle yukarıymış gibi gözükse bile bazı günler işte günlük 4 saatlikte düşüşler olabiliyor. Burada 28 doların üst seviyelerinde kendisini şu an tutamıyor. Orada bir tutabilmesi lazım. Oralarda bulunması lazım ama henüz öyle bir şey yok. Yarın belki olur. Bilemiyorum. Gram gümüş. Gram gümüş de 7.25 seviyesindeydi en son. Oralarda durdu. Yani bunu şunu anlamak lazım. Bunlar kripto para değil. Bunların çıkmaları ve inmeleri yavaş yavaş oluyor. Zamana bağlı olarak oluyor ama mutlaka çıkıyorlar. Kripto paralar bir anda fişekleniyor. Riskler olmasıyla beraber bazen çok iyi getiriler de sağlayabiliyor. Eğer giren kişi yani mantıklı davranmıyorsa, her yere her şeye çıkarıp oradan alıp oraya satıp oradan alıp oraya satıyorsa da kaybedebiliyor. O işte de öyle sağlam coinleri bulup koyup bir müddet beklemek lazım. Yine orta vade, uzun vade beklemek lazım diye düşünüyorum. Kar bulunca da almak lazım en az yarısını diye düşünüyorum. Oradan işte bu 7.25 lira, bu da burada kapak attı. Göstergelerin durumu gayet iyi aslında. Bakarsanız çıkışa elverişliymiş gibi gözüküyor. Şimdi yarın ne olabilir? Onları biraz söylemek istiyorum. Yarın ve bu hafta sonu bu ücretli bir yazılım kullanıyorum şu ara, biliyorsunuz. Bu taraftan da öyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Şu an 4 saatlikte en son bıraktığı şey alım sinyali vermiş. Bu alım ve satım sinyallerinin işe yaradığını buralardan görebiliyoruz. Yani sat dediği yerde epey bir düşüş olduğunu, al dediği yerde epey bir çıkış olduğunu, düşüşler ve çıkışları yakaladığını görebiliyoruz. Alış dediğine göre yarın 8.30-8.40 gidebilir. Stokastik RSI'da yukarı doğru çıkacakmış izlenimi veriyor. Ama bunu günlükte falan da görmek lazım. Doları. Dolarda günlükte bir satış durumu söz konusu. Kısa vadede yine bir parça yukarı doğru kımıldayabilir demek bu.
Yani bir 8.30-35'lere gelebilir ilk açılışlarda ama gün içerisinde tekrar bu seviyelere gelecekmiş gibi gözüküyor. Bir de bunu haftalık merak ettim. Bakayım şöyle bir haftalık. Haftalıkta ne yapmış? Haftalıkta da bir al durumu söz konusu devam ediyor. Yani günlükte biraz düşüş var. Haftalık ve 4 saatlikte bir çıkış var. 8.30-35 olabilir. Tekrar 8.25'lere çekilebilir. Şimdilik dedim ya 8.20 ile 8.50 arası böyle gezecek. Ons altına baktığımız zaman ons altında arkadaşlar <clears throat> çıkış var. Haftalıkta bu haftalık görünüşü. Bu haftalık görünüşte arkadaşlar bir çıkış olduğu görülüyor. Ve bu devam ediyor. Bu çıtayı daha önce buraya dikmiştim ve bu gerçekleşti. 1820'leri göreceğiz demiştim, göreceksiniz demiştim. O geldi. Şimdi işte o 1850 dolar seviyelerini diğer tarafta gösterdiğim seviyeyi bir geçebilmesi lazım arkadaşlar bunun. Günlükte bakalım. Günlükte çıkış devam edecek ons altında yarın. <laughs> Hangi astroloji şeyi gibi oldu ama öyle. Günlükte ons altının çıkışı yarın da devam edecekmiş gibi gözüküyor. 1850 doları umarım geçer. O zaman 1900 dolarlara doğru yolculuk başlayabilir. 4 saatlikte de bu şekilde bir düşüşle bitirmiş ve piyasa kapanmış. Yarın bakacağız neler olacak diye. Umarım yarın 1850 dolarları geçer. 1900 dolarlara doğru bir yolculuk başlatabiliriz. Bu arada Bitcoin falan da yani işte 4 saatte bir düşüş yine almış ve düşüşü gerçekleştiriyor. Günlükte de yine bakarsanız günlükte de bir çıkış olduğu gözükmekte. Artık yarın bakacağız, haftaya bakacağız. Yani demem o ki <clears throat> para olan yerde risk vardır. Risk olan yerde para vardır. Mızmızlanmanın bir alemi yok. Baştan videonun başında söylediğim gibi. Yani eğer hiç riske girip hiçbir böyle bir şeylere muhatap olmak istemiyorsanız paranızı normal nakitte, keşte durursunuz. Mevduata yatırırsınız, o olur. Dolar, altın, gümüş, bakır, paladyum, şu bu gibi madenler veyahut da işte dolar, para birimleri almak istiyorsanız orta ve uzun vade beklersiniz. Genelde kazandırır. Yani orta bölge riskli klasik yatırımlar. Bunun dışında işte şu ara kripto paralar var. Aslına bakarsanız bu işte doların, altının, gümüşün bir yerde aşırı sıçramalar yapmayışının en önemli nedenlerinden biri bu. 100 lirası olan da götürüp kripto paraya koyuyor. 1000 lirası olan da koyuyor. 100 milyon lirası olan da koyuyor. Ha, bazen kaybediyor, bazen kazanıyor ama bütün dünyanın ilgisi insanların ve Türkiye'deki birçoğu insanın ilgisi Bunlar hele gençler daha çok kripto ve dijitalden anlıyorlar. Eski klasik hani yatırımcı kitlesi de doları, gümüşü, altını bir anda zıplamasını bekliyor. Ha bir de borsa var. Borsa da mesela hiçbir zaman kazandırmaz. Garanti diye bir şey yoktur. Yani şirket kaybeder, siz de kaybedersiniz. Bir şirketin ortağı olursunuz. Şirket kazanır, siz de kazanırsınız. Bazen tahta kapanır borsadan, biliyorsunuz birçok zarar edenleri, iflasları, şunları bunları bilebiliyorsunuz. Bunları böyle kabullenmek gerekiyor baştan bu oyunlara girerken. Sonra yani mızmızlanmanın falan bir alemi zaten yok. Ayrıyetten kaldıraçlı işlemler var, ikili opsiyonlar var ve forexler var. Hele kaldıraçlı işlemler, yani marjin işlemler <clears throat> kaldıraçla yapılan hem forex hem de artık kripto paraların da kaldıraçlı işlemleri yapılıyor. Onlar aşırı aşırı riskli artık işlerdir. Ona göre de getirisi, ona göre de götürüsü, zararı çok çok olabilir. Bakın bunları videolarda hepsini söylüyorum. Bunların hepsini denemiş bir insan olarak söylüyorum. Aynı zamanda bu piyasada arkadaşlar kimsenin bir şey bildiği aslında bana göre yok. Yani herkes kendine göre bir tutum belirlemiş. Herkes kendine göre öngörülerini dile getiriyor. Herkesin bir tarzı, bir üslubu var. Tabii ki çok izlenmek istiyorlar YouTube'da, çok işte ne bileyim farklı işte ifadelerle seyirci kitlesi çekmek istiyorlar. Kimisi 4 trilyon kazandığını iddia ediyor. Geçen öyle bir video başlığı görmüştüm. Ve altına da yorum yaptım. Selcoin diye bir arkadaş var. Kendisini ben de severek izliyorum. Takipçisiyim. Bir şey demiyorum. Ama yani 2000 lirayı nasıl 4 trilyon yaptım diye bir başlık bana biraz kusura bakmasın biraz şey geldi, yani afaki geldi. Ben de yazdım ki açıkçası ya bu 4 trilyonu olan bir insan burada video çekmez. Yani ben 4 trilyon param olsa ben video çekmem arkadaş. Gider tatilimi yapar, gezer, keyif ederim. Hayat kısa. Bir de 2000 lirayı 4 trilyon yapmak çok çok zor bir şey. Yani bunu 100 milyonda bir insan yapabilir diye düşünmüştüm. Bazı böyle şeyler oluyor. İşte bunları şey yapmamak lazım biraz. Ya dinlemek lazım ama tabii ki yani sonuçta kimsenin bir şey bildiği yok. Birileri bir şey bilse zaten hani bu işlerden köşeye döner ve video çekmez. Emin olun bakın ben yılların tecrübesiyim. Yılların Özgür Maralıyım ben yani. Şunu bilir, şunu söylerim. Yani burada bir şey bulan, bir şey bilen, hani bu piyasanın yönünü tayin edecek, tahmin edecek bir hani bir mucizesi olan bir insan bir müddet orada durur. Eğer onu bulursa zaten çok para kazanır. Yani denilen gibi 5 trilyon belki 10 trilyon kazanabilir ve köşeye çekilir. Ve o işe kendince devam eder bireysel olarak. Bir insan birilerine, bir kitleye habire bir şeyler anlatmaya devam ediyorsa orada başka işler vardır. Kazancı oradandır. Bunu da böyle aklınızın bir köşesinde dursun. Tabii her anlatıcıya saygım var. Bir şey demiyorum.
İşte Selçuk Geçer var. Onu izliyoruz. Ben de takip ediyorum. Yorumlarını, bilgisine diyeceğim bir şey yok. Saygım da var. Ancak yani o da yıllardır mesela ne diyor? Dolar 15 lira olacak diyor. Yıllardır söylüyor. 4 yıldır söylüyor. 5 yıldır söylüyor. Belki olacak ama daha kaç sene geçecek yani. Gün bugün. Başka yorumcular da var. Ben de bir şeyler anlatıyorum kendime göre. Tabii siz bunların hepsini izleyip tabii kendi bildiğiniz şeyi yapacaksınız. Zaten bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi düşüncelerimizi sizle paylaşıyoruz. Bunlar kişisel yargılar, kişisel düşünceler. Yatırıma iten şeyler olmamalı. Yatırım tavsiyesi de zaten değil. Burada sizle paylaşıyoruz. Bir camın önünde ben, camın arkasında sizler. Sesimizi sizlere ulaştırıyoruz. Bu vesile ve bu duygularla hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Abone olursanız kanalıma sevinirim. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.